Selamun aleyküm. Bismillah dedik. Bugün de tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır onu göstereceğim size. Şimdi ben şehriyeli yapacağım pirinç pilavımı. Şöyle biraz zeytinyağımın içine bir bardaktan biraz az şehriyemi koydum. Biraz şehriyesini bol yaptım bu defa. İçinde şehriyeler gayet güzel nar gibi kızarmış olarak gözükecekler. Pirincimi de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu pirinç Yaseminli pirinç diye satılıyor. Şöyle biraz uzun uzun bir yapısı var. Şöyle göstereyim yakından. Gördüğünüz gibi bu pişince daha da uzuyor ve çok lezzetli bir pilav oluyor. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Pirinç tercihi pilav yaparken çok önemli. Bulgurda o kadar değil ama pirinçte illaki pirinç tercihi çok önemli. Ben uzun süre pirinç araştırması yaptım ve birçoğunu da denedim. Ve en güzel bu pirinci buldum. Mesela bir bardağa 2 bardak sıcak su şeklinde pişirebilirsiniz. Ben bugün 2 bardak yapacağım. Şöyle büyük kulplu bir bardak göstereyim. Küçük bir bardak değil. Oradan küçük gözüküyor ama şöyle büyük kulplu bardağımla 2 tane yapacağım. 2 bardağa da 4 tane sıcak su ekleyeceğim. Kaynar su. Suyum da burada kaynıyor zaten. Şehriyelerimi kavurduktan sonra pirinçlerimi de biraz kavuracağım. Sonra suyunu ilave edeceğim. Eğer bu pirinçle Yaseminli pirinç diye A101'de BİM'de de satılıyor zaten. Fiyatı da normal, çok pahalı bir şey de değil. Ama normal baldo pirinçlere nazaran bence daha iyi bir sonuç veriyor. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şöyle güzel renkleri döndü. Şöyle pirincimi şimdi içine dökeceğim. Evet. Evet, ikinci bardağımı da şöyle döküyorum. Pirincimi. Şöyle bir karıştırıp biraz şöyle kavuracağım. Biraz da içine tuz ekleyeceğim. Öyle güzel bir pilav oluyor ki pişmiş halini de size çekip göstereceğim. Tane tane gayet lezzetli.
Bir pilav oluyor. Öyle Yaseminli pirinç deniliyor ama öyle bir aşırı bir hani bir koku hissetmiyorum ben. Normal bir pirinç kokusu hissediyorum. Hani öyle bir çiçek kokusu falan gelmiyor. Hiç aklınıza öyle bir şey gelmesin. Belki kullananlar vardır içinizde. Ama hani o üstünde yazılanlar pek de alakası yok. Şöyle tuzumu atayım. Bu tuzumla da şöyle biraz karıştırıyorum. Bu pirinç pilavını bugün patates tavamın yanına yaptım. Biraz önce kamerada çünkü çekerken görmüş olabilirsiniz. Çünkü ben gördüm. Sizin de görmüş olabileceğinizi düşünerek açıklıyorum. Patates tavamın yanına yaptım. Yapıyorum daha doğrusu. Patates tavası patlıcan tavasının patatesi şekli. Ama çok güzel oluyor o da. Biz çok seviyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bugünkü pilavımın yapılış amacı patates tavam. Tarif merak edenler olursa yorum kısmına yazsınlar. Koşuşturmacalı bir günün ardından patates tavasını yapabildim sonunda bugün. Evet, pirinçlerim şöyle kavruluyor. Ben biraz bunu büyük ocağa alacağım. Hızlandırmak için işlemi. Evet, büyük ocağıma aldım. Pirinçlerimi şöyle kavuruyorum biraz. Daha net görebilmek için ışığı açtım. Bunu biraz şöyle kavuracağım. Sonra 1'e 2 bardak suyunu ekleyeceğim. 1 bardak pirince 2 bardak sıcak su ekleyeceğim. Evet, 1 bardak pirince 2 bardak su olmak üzere 4 bardak suyumu koydum. Çünkü 2 bardak pirinç ölçmüştüm. Gördüğünüz gibi önce açıktı ocağın altı. Şimdi biraz kıstım. Şimdi küçük ocağa alacağım. Küçük ocakta pişmeye devam edecek kısık ateşte. Şimdi bu pirinçler uzun uzun daha da uzayacaklar. Evet, pilavımız pişti. Dinlendi biraz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir karıştırayım. Gördüğünüz gibi tane tane bir pilav oldu.
Şöyle bir alt üst edin incitmeden. Çünkü pirinçler kırılmasın, dağılmasın. Gördüğünüz gibi. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir çekim olmuştur sizin için. Eğer videomu beğendiyseniz bana destek olmak için lütfen videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna tıklayarak abone olun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Her bir yorum benim için çok önemli. Daha iyi bir çekim yapmam için. Eleştirileriniz varsa onları da lütfen yazın. Daha faydalı videolar çekebilmem için. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Göz haklarınıza lütfen helal edin. Hayırlı günler diliyorum.